Zorbalık dediğimiz kavram bir tür özelleşmiş saldırganlık. Yani saldırganlık çatısı altında şiddet de var ama zorbalık bir tür özel saldırganlık türü. Neden? Şimdi saldırganlık esasında başkasını incitme amacıyla gerçekleştirilen herhangi bir davranış. Sözel olabilir, fiziksel olabilir, psikolojik olabilir. Şiddetse fiziksel güç kullanımıyla karşı tarafa zarar vermeyi, karşı tarafı incitmeyi amaçlayan bir davranış. Zorbalıksa gücün sistematik, tekrarlayıcı ve kasti olarak kötüye kullanımı. Şimdi zorbalıkta da tabii ki fiziksel zorbalık noktasında şiddetle bir kesişim kümesi var. Tanımlar neden önemli? Şu sebeple önemli. Bazen kavramlar karıştığı için nerede müdahale edeceğimiz, nerede müdahale etmeyeceğimiz konusunda da bir karmaşa oluşabiliyor. Bu noktada saldırganlık, şiddet, zorbalık, çatışma ve benzeri kavramların eğitimci tarafından ayrımının yapılabilmesi doğru müdahalenin de oluşabilmesi için bir ön koşul. Yine zorbalığın tanımında gücün sistematik, tekrarlayıcı ve kasti unsurları önemli. Bir güç dengesizliği vardır. Güçlü taraf var olan gücünü kötüye tekrarlayıcı bir biçimde kullanır. Yine zorbalığı betimleyen en temel bileşenler esasında bunlardır. Baktığımızda zorbalık türleriyle ilgili alan yazında çok fazla sınıflama var ama temel sık kullanılan sınıflamalardan bir tanesi doğrudan ve dolaylı zorbalık. Yine sözel, fiziksel ve psikolojik olmak üzere tabii türleri var. Doğrudan sözel zorbalıkta lakap takma, okullarda çok görüyoruz, dalga geçme, sinirlendirme. Dolaylı sözel zorbalıkta ise dedikodu yapma. Yine fiziksel zorbalık içerisinde vurma, eşyalara zarar verme varken arkadaşlarını zarar verici davranışlara motive etme de var. Bu da dolaylı zorbalık kapsamında. Yine korkutma ve dışlama gibi davranışlar da zorbalık türleri arasında yer alıyor.